Kız ne oldu? Ne çabuk çıktın?
Kovdu beni.
Haydi o zaman eve gidelim.
Yok gitmem.
Ege burada mı oturacaksın?
He, burada oturacağım. Buraya da karışamaz ya.
Nefes. Hadi kalk büroya gidiyoruz. Savunma hazırlarken yardım et bana.
Ben burada oturacağım.
Yemedi Esma. Uşak aç, ondan asabileşmiş dur. Gel eve gidelim, yemek yapıp getirelim.
Ben burada oturacağım.
Ya bu da olmadı. Yiğit'in okuldan çıkma vakti geldi. Onu alalım sonra geliriz.
Asiye abla, Osman Hoca alacak Yiğit'i. Ben burada oturacağım diyorum.
Bu uşak hapse girerim diye bütün paralarını sağa bıraktı biliyor musun Nefes? Gel kuyumcu Gültekin'e gidelim.
Ne yaptı, ne yaptı?
Uy, bunu hiç yemez ki. Ben olsam çoktan kuyumcu Gültekin'in yanında almıştım soluğu.
Asiye abla, gerçekten yaptın bunu.
Oy darlandım da darlandım. Mustafa haydi yemek getirelim. Bu deli de otursun ha burada.
He. Senin deli ha buraya, benim deli de ha oraya otursun. Haydi.
Tahir'den haber var mı?
Yiğit'i almışlar babamın yaylasına çıkmışlar.
Mustafa! Mustafa!
Tövbe bismillah.
Ama ne bağırıyorsun ya?
Tahir almış o garı yaylaya gitmiş. Sen de rahat rahat uyuyorsun he mi Mustafa?
Ne etmiş, ne etmiş? Ya sen nereden duydun?
Ha bu karı dedi.
Asiye?
Yenge ne ettin ya?
E ne edeyim? Saniye Hanım sabah sabah hazırlıksız yakaladı. Ayılamamıştım.
He. Ayılsan saklayacaksın ha Asiye.
He, saklayacaktım. Bu halinize de bakılırsa pek de iyi edecektim.
Murat. Murat. Ulan sen de mi biliyorsun?
Bilemedim ki şimdi ne desem. Acaba şaşırmış gibi mi etseydim?
Biraz geç kaldın ikizim.
Galiba haklısın ikizim.
Yeter! Mustafa, hemen git kardeşini al götür. O garıyı da kaynatanın evine bırak. Haydi.
Hele öyle bir şey et. Vallahi ben de giderim babamın evine Mustafa.
Oh, iyi dedi. Giderken onu da bırak.
Hey, bu da dünden razı.
Ana, biraz abartmaymışsın ya.
He.
Ulan, hepiniz mi delirdiniz? Mahkemede kanun bile bunları ahlaksızlıkla suçladı. Bunlar da kalktı dağ başına gitti. Koca evde yalnız. Köy ne der, el alem ne der? Bulacak el aleme maskara.
He he Saniye Hanım. El alem kendi donlarını toplasın ipten ana. Bizimkilerle uğraşmasınlar.
Asiye.
Ne?
Ha ben gideceğim alacağım onları ya oradan. Sen de sesini çıkarmayacaksın.
Ya dedi bir şey, dur ben de gelirim. Mustafa. Ama onları geri getirmek yok. Bırak iki soluk alsınlar.
Kızım ne tutma da. Biz dün ne konuştuk? Bak böyle giderse o şerefsiz Vedat Yiğit'i alacak ha kızın elinden ya.
Alamaz. Alamaz. Vallahi gider o topal bacağından bir kere de ben vururum onu.
He Asiyem he.
Fatih, Murat, siz de gidin. Bu seyrek akıllı Mustafa 2 dakikada kandırır Asiye. Gidin alın Tahir'i.
Ne yapacağız ana? Gelmezse üçümüz bir olup bagaja mı tıkacağız adamı?
Tıkın, bağlayıp bayıltın. Ne ederseniz edin, alın getirin bu eve onu. Tek başına.
İşte şimdi Vedat beni sırtımdan vurdu. Ben seni bırakıp dilini bile bilmediğim, her sokağına yabancı olduğum bir ülkeye gidecektim. Ama yanımda Yiğit vardı. Umudum.
Sonra bir mucize oldu. Oğluma yeniden kavuştum. Ya da kavuştum sandım. İnsan güzel günler hiç bitmeyecek zannediyor. Şimdi bir yandan Esma abla haftada bir gün göreceksin diyor. Bir yandan da Yiğit beni bırakma diyor. Ay ben ne yapacağım? Nasıl dayanacağım? Hadi bu haftayı atlattım. Önümüzdeki hafta nasıl dayanacağım? <laughs>
Bir yolu olmalı. Muhakkak olmalı. O yol artık her neyse ben onu bulacağım.
İçim acıyor. Canım yanıyor, kalbim acıyor. Nefes alamıyorum ben. Hiçbir şey düşünemiyorum. Çok çaresizim.
Müsaade var mı?
Gel yengem gel.
Tahir. Yengem sen bizi bir yalnız bıraksan.
Esma aşağıda mı?
Hı, adliyeye falan gideceğim diydi. Yapılabilecek bir şey var mı diye.
Ben bir gidip Esma ile konuşayım. Yengem.
Nefes. Oy Allah rızası için yapma böyle. Ne de bu boncuk boncuk döküyorsun. Sen Vedat içine kurşun sıkmış kadınsın. Yakışmay. O itin ne istediği belli. Allah'ın izniyle alamayacağı da belli. Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar. Vardır bir çaresi. Hiç anayı kuzusundan ayırmak olur mu? Bir yanlışlık vardır. O Vedat şerefsizinin bir oyunu vardır. Ortaya çıkar.
Abla boğuluyorum ben. İçim acıyor.
Hiçbir şey düşünemiyorum. Yani içimdeki korku mu, endişe mi, özlem mi, merak mı ne bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Nefes, nefes, nefes. Biz hepsini tek lafta toplarız. Evlat diyoruz. Evlat. Sen Yiğit'in doğumunda çok sancı çektin mi? Ben de balım da. Çarşafa öyle bir tırnaklarımı geçirmişim ki. Hele o sancı anlatılmaz. Sanki hiç bitmeyecek gibi. Bundan daha büyüğü olamaz değilsin. Ardından gelen sancıyla yanıldığını anlaysın. Ben ne demişim biliyor musun? Yeminle hatırlamayırım. Saniye Hanım öyle dedi. Demişim ki, çıkartın ha bu ne? Çıkmaysa kalsın. Sonra bir rahatlama. Ha böyle kuş gibi oluyorsun. Sanki uçaysın. Sonra bir ağlama sesi. Onun mi, senin mi? Sen de bilmiyorsun. Öyle işte. Yani ben sana diyorum ki sen şimdi Yiğit'i bir daha doğuruyormuşsun gibi düşün. Acı, sancı. Ama sonu gelecek. Allah'ın izniyle gelecek.
Ablam.
Oy. Ay nefesim ağlama. Ağlama kuzum ağlama.
Anne, ben okula gidiyorum.
Ha. Tamam kızım git haydi.
Yiğit nerede? Gelmeyecek mi?
Kızım geç kalıyorsun balım.
Kırmızı tokam nerede?
1000 tane tokan var kızım. Tak bir tanesini kafana.
Kırmızı tokam ya.
Ömrümü yedin, ömrümü yedin. Balım. Yatağın içine bak. Akşam kafanda onunla yatmışsın. Evlat işte. Karnındayken kanını yer, dışarı çıkar canını yer, ölür gidersin malını yer derler. Ama evlat işte. Sen sabırlı ol.
Sağ ol ablam.
Sen de sağ ol. Oy darlandım ha şimdi he. Ben gideyim sen yanıma iki laf sokayım da kafam dağılsın.
Nefesim ne oldu?
Hiç sesini duymak istedim. Görüntülü arayayım mı?
Olur ara. Nefesim.
Çok yorgun görünüyorsun. Odanı göstersene, güzel mi?
Nefesim.
Hı.
Uyusak mı?
Tamam. Özür dilerim, iyi geceler.
İyi geceler.
Ne oluyor ya? Alo, Asya'm.
Mustafa görüntüler ayrız.
He, yüzme, yüzme. Kızım hayırdır, saat kaç? Gecenin ikisi ha.
Eren seni özlemiş, ne yapalım canım?
Kurban olayım ben seni verene.
He? Uşak sana iyi geceler demek istedi Mustafa.
İyi geceler babasının paşası.
İyi geceler.
Anne. Anne. Anne hadi kalk. Anne ne oldu sana? Hadi kalk. Anne. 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 Anne hadi uyan. Anne hadi uyan. Anne iyi misin? Anne uyan hadi. Anne iyi misin? Hadi uyan.
Uy Mehmet Eren'im, uy. Senin anan horul horul uyuyor mu? Şükür babaannem var. Kurban olsun babaannen sana. O maşallah maşallah karpuz da yata yata büyür. Çocuk ölecek acundan.
Sabaha kadar uyutmadı Saniye Hanım.
Uyutmayacak tabii çocuk bu. Doyuracaksın, sallayacaksın. Böyle analık olmaz, olmaz böyle analık.
Alabilir miyim uşağımı?
Olmaz, olmaz böyle analık.
Belki biraz yorulduk. Belki uykusuz kaldık ama kontrol harekatı başarıyla tamamlandı.
Abla çok mu abarttık acaba?
Yok canım, abartmadık. Erkek milleti dizginini kısa tutacaksın.
Ne oldu lan bunlara?
Mustafa, anayla baba oldular.
Dur bakayım ben şunlara bir.
İlişme, ilişme.
Kız, emicesinin gülü yerim ben bunu ya.
Maşallah Mustafa, masal kız da pek bir nazlı çıktı.
Kız çocukları öyle olur ya.
Ya.
Hatırlamıyor musun? Balım da öyleydi. He? Sabahlara kadar ne dururduk biz sen lan?
Oo, ben hatırlarım da senin hatırlamana şaştım.
İyi.
İyi.
La tutulur bunların her bir tarafı ya. Şşş! Bakın bakayım. Sürmene de sabah oldu. Haydi lan. Oo.
Mustafa, sen al bunu götür yatır da ben de şunlara kahvaltı hazırlayayım.
Ver, ver, ver. Emicesine kurban olduk. Ağlama. Kurban. Anam nereye diyor?
Tamam. Çocukları okuldan alıp parka götürdü. Hayır. Nefes.
Masal. Masal nerede?
Okula gitti.
Ne?
Büyüdü, koskoca kız oldu. Yiğit abisinden Balım ablasından okula gitti. Siz o kadar güzel uyuyordunuz ki uyandırmaya kıyamadık.
Saat kaç oldu ya?
Şaka ettim ya, şaşırıklar. Kalkın haydi, haydi. Hadi kalkın, ben de kahvaltı hazırlayacağım.
Nefesim. Haydi kalk.
Hadi kalk kalk. Mustafa yatırmaya götürdü, merak etmeyin. Siz de biraz uyuyun bari.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.